Mini kaban dikeceğiz bunlarla. Şunların rengine bakar mısınız? Harika. dört gün boyunca dört farklı mini kaban dikeceğiz bunlarla. Kumaşımızı gösteriyorum. Hazır mısın? İlk ürünümüzün kumaşı bu renk olacak. Şimdi bundan mini güzel bir kaban yapıyoruz. O halde seni dikim videoma davet ediyorum.
Kumaşımı çift kat olarak masaya yerleştiriyorum. Daha sonrasında kalıplarımı kumaşımın üzerine yerleştirip iğneleyip kesimlerini yapıyorum. Şimdi de astar kesimimi yaparak kesim işlemini bitiriyorum. Her zamanki gibi öncelikle omuz ve yan dikişlerimizin dikişlerini çekiyoruz. Omuzların ve yan dikişlerin çatılmış hali bu şekilde görünüyor. Mosturamın ve arka pervazımın hazırlıklarını yapıyorum. Hazırlıklarını yaptığım mosturayı aynı gösterdiğim şekilde yüzü yüzüne denk gelecek şekilde iğneleyip dikişini yapıyorum. Mosturanın dikilmiş hali de bu şekilde görünüyor. Yakamı dikime hazırlıyorum. Hazırladığım yakayı gösterdiğim şekilde çevirmesini yapıyorum. Bu ipleri kullanmamın sebebi yakanın uç kısımlarının daha düzgün ve doğru bir şekilde çıkmasını sağlamak. Şimdi de hazırladığım yakayı bedeni iğneleyip makine dikişini çekiyorum. Kollarımın hazırlıklarını yapıp kol altlarının dikişlerini çekiyorum. Kol ağzım kemerli bir model olacağı için köprülüklerini yapıyorum. Köprülüklerimi kolda nereye yerleştireceksem oranın işaretlerini alıp makine dikişlerini çekiyorum. Hazırladığım kolu bu şekilde kol evime yerleştirdim ve makine dikişini çekiyorum. Kol ağzı için yapacağım kemerlerin dikişlerini yapıyorum. Üzerine gaze dikişlerini çekiyorum ve tokalarının takımını yapıyorum. Şimdi de hazırladığım astarı bedenime yerleştiriyorum ve makine dikişini çekiyorum. Kol ağzını da astarını yerleştiriyorum ve makine dikişini çekiyorum. Son olarak etek ucumu da astarını diktikten sonra modelimiz hazır. Ben bu modele bayıldım gerçekten. En sevdiğim renklerden bir renk ve bu rengi kahve tonlarıyla kombinlemeye bayılıyorum. Ekstradan bunu erkek yakalı olarak da kullanabilirsiniz. Ben böyle ön kısmına çıt çıt ve düğme ekledim. Bu şekilde kombinlemek benim daha çok hoşuma gitti. Rengine ve tonlarına gerçekten bayıldım. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Siz de kaşe kumaşlarınızı alıp benim dikim videomu izleyerek güzel güzel kendinize kaşe kabanlar dikebilirsiniz. Bu tarz güzel içerikler için beni takip etmeyi unutma. Hoşça kal.